Herkese merhaba, ben Onur. Bugün sizlere Azor Ahai'nin kim olduğunu anlatacağım. Umarım zevkle izlersiniz. Ayrıca Azor Ahai için çok fazla video bulamadım. Bu yüzden de podcast tarzı bir şekilde yapmak istedim. Ve de şunu söyleyeyim, bu videoyu izleme cesaretini gösteren kişinin spoiler yeme korkusu olacağını sanmıyorum. Ama uyarayım. Yine de Ejderhaların Dansı'nı sonuna kadar okumadıysanız ağır spoiler yersiniz. Yol yakınken vazgeçin. Azor Ahai, A Song of Ice and Fire evreninde geçen bir efsanenin baş kahramanıdır. Büyük karanlık sonrası Ak Yürüyenleri kılıcı Lightbringer ile yenmiştir. Şimdi öyle yenmiştir falan diyoruz ama nasıl yenmiştir? Bu Azor Ahai denilen arkadaş Ak Gezenleri yenmek için ilk başta otuz gün boyunca bir kılıç dövüyor. Fakat soğuması için suya bıraktığında kılıç kırılıyor. Ahai kolay kolay Ahai kolay pes edenlerden değil tabii ki ve ikinci kez denemeye karar veriyor. Bu sefer elli gün ve elli gece boyunca kılıcı dövüyor. İlkinden daha iyi olan bu kılıcı soğutmak için bir aslan yakalıyor ve kılıcı onun kalbine saplıyor. Fakat kılıç yine kırılıyor. Üçüncü seferde ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor ve kederli bir şekilde yüz gün boyunca kılıcı dövüyor. Sonunda karısı Nissa yanına çağırıyor ve kılıcı kalbine saplıyor. Kılıcın demiri Nissa Nissa'nın ruhuyla birleşiyor ve ortaya Lightbringer çıkıyor. Efsane Azor Ahai'nin bir gün geri döneceğini söyler. Azor Ahai hakkında bir sürü teori vardır ama bir Starkçı olarak en çok hoşuma giden teori Jon Snow'un Azor Ahai olduğu teoridir. Teorinin biraz derinine inecek olursak Jon Snow'un Lyanna Stark ve Rhaegar Targaryen'in oğlu olduğu ortaya çıkıyor. Yani Rhaegar ateş, Lyanna buz ve Jon Snow da buz ve ateşin şarkısıdır.